Ülkemde farklı kültürler var. Hepimiz bir arada saygıyla yaşar. Sosyal sorumluluk bizim görevimiz. Birlikte hareket edelim, hepimiz güçlü. Farklı diller, farklı renkler ama kalpler bir sevgiyle birleşir. Sorunlara duyarlı ol, yardım et. Toplumun iyiliği için el ele ver. Sosyal projelerle destek ol. İhtiyacı olanlara yardım et. Birlikte yaşamak, saygı duymak toplumun gücünü artırır her zaman. Farklı kültürler bir arada, sosyal sorumlulukla yaşar. El ele verelim hep birlikte, daha güzel bir dünya kurarız biz. Komşularımıza yardım edelim, paylaşmak güzeldir, unutmayalım. Farklılıklar zenginliktir, bizim birlikte yaşamak hayatı güzelleştirir. Her projede yer al, destek ol, topluma katkı sağla, sevgiyle dol. Sosyal sorumluluk bilinciyle geleceğe umutla bak her daim. Farklı kültürler bir arada, sosyal sorumlulukla yaşar. El ele verelim hep birlikte, daha güzel bir dünya kurarız biz. Saygı, sevgi, hoşgörüyle dolu toplumumuzun temeli budur. Farklılıklarımızı kucakla, sosyal sorumlulukla büyü bu sevgiyle. Ülkemde farklı kültürler var. Hepimiz bir arada sevgiyle yaşar. Sosyal sorumlulukla güçleniriz. Birlikte güzel yarınlara yürürüz.